Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yol arkadaşı Kerem Bürsin ile yaşadığı aşkla gündemde olan Hande Erçel, geçtiğimiz gün sevgilisiyle birlikte Etiler'de görüntülendi. Bürsin ile spordan çıkan Erçel'in otomobile bindiği esnada telefonundaki bir detay dikkatlerden kaçmadı arkadaşlar. Haber Haberimize göre arkadaşlar, Hande Erçel ile Kerem Bürsin önceki günü Etiler'de objektiflere yansıdı. Muğla tatilinden döner dönmez spora başlayan Erçel ile Bürsin çıkışta gazetecilere görünce araçlarına doğru ilerlediler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.